Ben beş yaşındayken annemle beraber Almanya'daki kuzenimin düğününe gidecektik ama babam gelmeyecekti. Neyse havaalanına gittik, kontrolden geçiyoruz. Pasaport kontrolü sırasında polis bize sorun çıkarttı. Dedi ki bu çocuğun e, babasından kaçırılıp kaçırılmadığını ben bilemem, anlayamam, bu bir suç dedi. Babanızı çağırın gelsin imza versin kaçırılmadığına, bilgisi olduğuna dair dedi. Aradık. Oğlum nasıl atladın lan? Aradık babamı, babam geldi işte imza atacak, işte ben babasıyım, şu şu çocuk işte kaçmamıştır, benim bilgim dahilinde falan. Babam kimliğini verdi adama. Polis kimliğe baktı, babama baktı. Sen dedi bu kimlikteki adam değilsin. Tıp diye birden çıkarttı telsizine, anons geçiyor. Çocuk kaçırma vakası, yetişin. Lan bir baktım üç yüz tane polis bir anda geldi havaalanında başımızda duruyor. Ya işte kimlikteki fotoğraf babama benzemiyor diye böyle yapmış. Ama hakikaten de kimlikteki fotoğrafa bakıyorum. Gür saçlı, bayağı kabarık saçlı, bıyıklı genç bir adam. Babama bakıyorum, saçları dökülmüş, kel, yaşlı bir adam. Ya yıllar önce hala fotoğrafını değiştirmemiş. Ya ben ağlıyorum, annem ağlıyor, babam sinir krizi geçiriyor. Ben şu kafadayım ya. Kaçırıyorlar da Almanya'ya kaçırıyorlar. Bırak kaçırıyorsa da kaçırsın, daha ne isteyeyim, gidiyorum. Yok bırakmıyor polis. Allem ettik, kallem ettik. En son babam geldi polisin koluna girdi. Amirim lütfen bir beş dakika bana ayırır mısınız dedi. Çekti kenara, konuşmaya götürüyor. Lan dedim herhalde babam rüşvet verecek. Canlı canlı rüşvete şahit oluyoruz lan dedim baba. <laughs> Manyak mısın sen, ne yapıyorsun? Yani bilet paramız yanacak. Almanya'ya gidemeyeceğim. Bir de babam hapse girecek. O şey değil. Lan bir geldiler babamla polis kol kola. Babam hüngür hüngür ağlıyor. Polis hüngür hüngür ağlıyor. Adam böyle yaptı. Tamam siz geçebilirsiniz dedi. Babama falan sarılıyor. Ben sonradan öğrendim. Babam ne yapmış biliyor musunuz? Polise demiş ki e, ben kemoterapi görüyorum. Ben kansere yakalandım. Saçlarım da o yüzden çok hızlı döküldü. E, çocuğa da söyleyemedik korkmasın diye tedaviye başladım. Tam onun, onun için işte Almanya'ya gönderiyorum. Lütfen sorun çıkarmayın falan. Adamın iyi niyetinden yararlanıp böyle bir şeytanlık yapmış. Buradan babama sesleniyorum. Sen nasıl bir şeytansın? Şeytanın aklına gelmez ya. Ya bu suç duyurusunda bu. Buradan babamı şikayet et. Lan kaç yıl oldu? beş yıl. Neyse zaman aşımı uğramıştır. Öyle. Bu kediye de hala isim bulamadık. Allah kahretmesin. Adın ne senin ya?